Yayına katılacak petrol ve doğalgaz uzmanı. Hoş geldiniz Zeynep Hanım. Duyabiliyor musunuz?
Çok iyi.
Tamam, harika. Şimdi hızlıca başlayalım. Dün Türkiye ve Irak arasındaki 73'ten beri yürürlükte olan ham petrol boru hattı anlaşmasının 27 Temmuz 2026 itibariyle sona ereceğine ilişkin kararı resmi gazetede takip ettik, Cumhurbaşkanı kararını. Ama bugün konuyla ilgili Anadolu Ajansı kaynaklı haberleri de takip ettik ki burada daha kapsamlı bir anlaşma için görüşme yapıldığına dair. Yine kısa bir süre önce, birkaç gün önce de Bağdat-Erbil hattında bir normalleşme eğilimini, haberlerini takip ettik yine. Petrol konusunda işte o sıkıntılı görünümü bertaraf edecek bir uzlaşmadan bahsediliyor. Bunun da tabii uzun süredir kapalı olan Türkiye-Irak boru hattının yeniden devreye alınacağı beklentilerini güçlendirdiğini görüyoruz. Bu tarafla başlayalım. Aynı beklenti içinde misiniz? Bir yandan da bir tahkim cezası konusu var ama hızlanır mı işler bu tarafta şimdi?
Ben şimdi bunu şöyle okuyorum. Biz bu sözleşmeden çıkma kararını alarak aslında çok erken bence bir karar ifade etmiş olduk bence. Çünkü şöyle, bu bahsi geçen Basra'dan ta Ceyhan'a kadar gelecek olan enerji koridoru hala henüz konuşma aşamasında olan ve belki de ilerlemeyecek ya da çok hızlı ilerleyecek bir proje. Ama bugünden yani petrol boru hatları ya da doğalgaz boru hatları hemen bugün karar verdik, yarın bu hayata geçecek diyebileceğimiz şeyler değil. Boru hatlarının hayata geçebilmesi ve enerji koridorlarının oluşabilmesi için sadece güzergahtaki ülkelerin değil, birçok ülkenin çıkarının aynı noktada hem ekonomik hem politik çıkarının aynı olması gerekiyor. Dolayısıyla ben bunun uzatılması gerektiğini ve bunun devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Erken çıkıldığını düşünüyorum. Daha sonra çıkılabilirdi belki. Çünkü neden? Şu anda her ne kadar bu 2026'da uzatılmayacak olsa da bizim bu enerji koridorunu bugünden 2026'ya kadar sözleşmesinin bile imzalanacak olmasını ben beklemiyorum. Dolayısıyla burada bir boşluk oluşacak. Biliyorsunuz petrol enerji boşlukları sevmez. Dolayısıyla bu boşluğu da doldurmak isteyeceklerdir. O yüzden ben biraz çok çabuk verilmiş bir karar olarak okuyorum bunu. Aslında biz eğer böyle bir Basra'dan Ceyhan'a bir enerji koridoru yapacaktıysak bu geliştikten, bu oluştuktan sonra buradan çıkmalıydık. Şimdi buradaki ikinci şey de şu tahkim bahsettiğiniz. Bence zaten çıkma kararımızın altında yatan bu tahkim. Çünkü Irak 1,5 milyar dolardan vazgeçmiyor. Biz de buna itiraz ettik ve biliyorsunuz Mart 2023'ten beri de Kerkük-Ceyhan kapalı.
Ama geçtiğimiz aylarda oluşan bir olay var. Biliyorsunuz bunu da konuştuk. BP, Kerkük ve oradaki diğer üç büyük sahayı aldı ve burada üretimi geliştirecek. Yaklaşık 400-450 bin varillere kadar çıkarmayı planlıyor. Bu sahaların 400-450 bin varile çıkma süresi nereden baksanız 3-4 yılı, belki 5 yılı bulur. Ama bu enerji koridorunun gerçekleşmesi bu kadar çabuk olmayacaktır. Dolayısıyla burada oluşan boşluğu başka bir şeyle doldurma ihtimalleri var ki bu da gündeme zaman zaman gelmeye başladı. Kerkükbanias boru hattı. Burada zaten 1952'de mevcut bir boru hattı vardı ve bir takım badirelerden sonra 2003 yılında Amerika'nın Irak'a girmesiyle beraber çalışamaz hale geldi. Ama çalışamaz hale gelen veya bir takım sorunlar olan bir boru hattını ayağa kaldırmak çok daha kolay çünkü halihazırda bir boru hattı var. Ama Basra'dan Hürmüz Boğazı'nı bypass etmek ve Avrupa'ya enerji sağlamak adına düşünülen ve bence olması gereken ve bunun sadece Türkiye için değil Avrupa için de rasyonel olan bu hattın gerçekleşme olasılığı nereden baksanız bugünden 10 yıl. Dolayısıyla bu boşluğu Kerkük Banias'la doldurabilirler. Burada bir tane daha risk görüyorum ben. Biliyorsunuz Doğuakdeniz gazları var hep bahsettiğimiz. Doğu Akdeniz gazları eğer Banias daha popüler bir hale gelirse o zaman Banias'a kurulabilecek bir sıvılaştırma tesisiyle çok rahatlıkla Türkiye hep istenildiği gibi Doğuakdeniz gazlarından Türkiye dışarıda bırakılarak bu Doğuakdeniz gazları Avrupa yolunu bulmuş olabilir. O yüzden ben bu stratejik günlerde, çünkü şu anda Orta Doğu'da dengeler tekrar dağılıyor. Kerkük, Erbil, Bağdat'la uzlaşmaya gitmeye çalışıyor. Bu olacak mı, olmayacak mı? Bence yine olmayacak. Çünkü yine benzer bir konsensus 2014'lerde sağlandı. Zaten biliyorsunuz bu bizim tahkim de 2014-2018 arasında sattığımız petrolden kaynaklanıyor. Oysa 2014'lerde Kuzey Irak petrolü Soma üstünden birkaç ay sattı. Ama sonuçta karşılığını, istediği karşılığı alamadı. O yüzden tekrar vazgeçti. Zaten sadece Erbil'le Bağdat'ın anlaşması yeterli değil. Kuzey Irak'ta şu anda operasyon yapan bir sürü international, yani uluslararası petrol şirketi var. Peki bunların alacakları nasıl olacak? Yani bu aslında daha çok konuşulacak, daha çok gündemde olacak bir konu. Bütün bunlara güvenerek eğer biz bu boru hattından kapatacağımızı veya bunu artık çalıştırmayacağımızı, bu anlaşmadan çekildiğimizi söylüyorsak burası biraz çok riskli gözüküyor. Ben böyle okuyorum bunu.
Peki hızlıca Rusya tarafını da konuşalım. Şimdi orada da mavi akımla ilgili sözleşme Rusya ile yaptığımız yıl sonunda doluyor, bitiyor. Şimdi müzakerelerin de devam ettiğini biliyoruz. Bir yandan da Rusya-Ukrayna cephesindeki gelişmeler var. Amerika'nın Putin'e yönelik açıklamaları, verdiği süre ve bir ek %100 tarife tehdidi var. Bu tarafa baktığınızda bizim açımızdan nasıl bir resim görüyorsunuz?
Valla bu bizi biraz zorlayacak bir resim. Eğer gerçekten Rusya'ya olan bu yaptırımları bu kadar çok arttırırlarsa bizim sadece mavi akımımız değil, Türk akımımız da bitecek 2025'in sonlarına doğru. Artı İran'dan aldığımız gaz da 2026'da bitecek. Dolayısıyla bizim önümüzdeki iki yıl boyunca bizim ivedilikle boru gazı bulmamız gerekiyor kendimize. Çünkü Rusya'ya bu yaptırımlar ciddi boyutlara ulaşacak. Zaten şu anda bile çok ciddi boyutlarda. Hatta bu İran yaptırımlarını biliyorsunuz, Türkiye'ye özel bir izin verildi oradan aldığımız gazı devam ettirebilmemiz için. Ama bu konjonktürde Rusya için böyle bir izin alabileceğimizi düşünmüyorum. Dolayısıyla bizim kendi tedariğimiz de zaten sadece Avrupa'nın değil sıkıntıya girme ihtimali var. Ve bu çok uzak bir zaman değil, 2025-2026 zamanında olacak. Şu anda ekonomik olarak da biliyorsunuz enflasyonist bir ortamda yaşıyoruz. Bu bizim için çok ciddi bir sorun olabilir. Bunun yanında yapılan şeylerden bir tanesi LNG anlaşmalarımız. Hep bundan bahsediyoruz. Exxon, Shell ve Total'le yapılan. Bunların arttırılması gerekiyor ama tabii LNG pahalı bir gaz. Boru gazı ise çok daha ucuza gelen bir gaz. Dolayısıyla hani bize her durumda etkileyecektir. Bence atmamız gereken en önemli adımlardan bir tanesi burada elimizi güçlendirmek için Azerbaycan'la, yani TANAP'tan akan gazın 31 milyar metreküpe kadar çıkartılması, yani design kapasite dediğimiz kapasiteye ulaşması, bu en önemli adım olur ilk etapta atılabilecek. Diğeri de Sakarya gaz sahasında bahsedilen 30 milyon metreküpe ulaşılması. Bunun da FPSO'nun, yani bu yüzer üretim platformunun bir an önce çalışır hale getirilmesi gerekiyor.
Evet.
Bunlar bizim kısa vadede atabileceğimiz en önemli adımlar ama uzun vadede özellikle Irak'tan getirebileceğimiz gazlar var ve kendimiz için, artık bu sadece Avrupa için değil, kendimiz için de gerekli.
Evet. Doktor Zeynep Elif Yıldızel, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun katıldığınız değerlendirmeleriniz için. Burada 60 dakikayı sizin notlarınızla bitiriyoruz. Birazdan Başarıya Doğru programı var. Yarın yine görüşürüz. Hoşça kalın, iyi akşamlar.